Belediyeyi aradım, bir ilçe belediyemize. O dedi ki şu an itibariyle doktorumuz yok ancak şu poliklinikle bizim anlaşmamız var. Orayı telefon açıp oradan temin edebilirsiniz dediler. Güzel bir şey yani vatandaş zorda kalmaması adına. Ancak bu şimdi ölüm raporları ve birkaç madde daha var burada. Bunların adli tıp nöbetleri de var aynı zamanda. Bunları aile hekimlerinin görev tanımı içerisine sokaraktan aile hekimlerinin bu görevi yapılması isteniyor. Zaten aile hekimleri şu an evrak işlerinin altından kalkamıyor.
Yine büyük değil mi?
Yani çok yoğun bir evrak işleri var. Türk Sağlık Sen olarak biz o son yönetmeliğinde dava açtık. Bunu da arkadaşlara duyurmuş olalım.
Hı hı.
Genel merkezimiz olarak dava açtık bu yönetmeliği de. Tabii bu sağlıklı değil. Yani sonuç itibarıyla mesela işte dün itibariyle yine Konak Eğitim Diş Hastanesi önünde bir eylem yaptık.
Evet, haberlerde de izledik sizleri.
Doğrudur, evet. Tabii burada Ayşe Hanım yani günün şartlarına göre bazı yenilikler yapılabilir.
Evet.
Yani biz bunların karşısında değiliz. Yani güzel yapılan, iyi yapılan yeniliklerin de her zaman yanındayız. Hiçbir zaman köstekte olmadık.
Hı hı.
Yani bizim sendikal anlayışımız çerçevesinde zaten köstek olmak diye bir şey yok. Yani güzel yapılan şeylere. Sadece yanlış yapılan şeylerin de aksaklıklarını, eksiklerini gündeme getirerekten onların düzelmesini sağlamak.
Evet.
Mesela diş teknisyenlerinin olayını ben hakimim. Yani hakim olduğum bir olay. Şimdi diş teknisyeni arkadaşlar daha önceki genelgeye göre bir günde bir parça protez yapabiliyor. Çünkü bunun kaynatma süresi, bekleme süresi, işte dizme süresi epey bir evrelerden geçer.
Hı hı. Zaman, evet.
Yıllardan beri biz bunun iş sayılarıyla uğraşıyoruz. İkide bir, böyle bir iki yılda bir gündeme gelir, işte biz bir çalışma yaparız, geri adım atılır derken en son Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden ve İzmir'deki Diş Teknisyenleri Odası'ndan bilimsel olarak arkadaşlardan biz bunun zaman dilimini aldık. Yani şube olarak aldık. Bunları bakanlığa gönderdik. Bakanlıktan genelge olarak geldi ve bir güne bir parça, yani yaklaşık olarak zaman dilimlerini ortaya koyduğumuzda.
Sonuç, evet.
Şimdi bu sistem bu şekilde devam ederken maalesef işte yaklaşık bir ay kadar önce Kamu Hastane Kurumu tekrardan bir genelge yayınlıyor. Oluşturulan komisyon üzerine diyor ve o genelgeye göre de bir günde bir parça olan iş sayısı bir günde 4 parçaya çıkartılıyor. Ama hiçbir bilimsel dayanak yok.
Evet, sonuçta bir inceleme de yapılmış.
İşte diyor ki 4 dakikada şunu yapacaksın, 28 dakikada bunu yapacaksın. Böyle bir şey olmaz.
Hı hı.
Yani bu devlet ciddiyetiyle zaten bağdaşmıyor en başta. Yani yenilik olabilir, teknoloji gelişiyor, yani günün şartlarına göre bazı şeyler yapabilir ama mantık çerçevesinde ve o insanların mesela çalışma şartlarının göz önüne alınması lazım.
Ama mantık çerçevesi içinde değil mi? Evet. Hı hı.
Bakanlığın kendi yayınlamış olduğu yönetmelik var.
Hı hı.
Laboratuvarların ortamı ile ilgili, çalışma şartları ile ilgili. Emin olun şu an itibariyle İzmir'de o çalışma şartlarını ve ortamına uyan bir laboratuvar yok.
Yok.
Eminim ki Türkiye'de de yok.
Evet.
Yani o kendi yayınladıkları genelgeye uymuyor hiçbirisi de.
Tabi bu doğru değil. Yani burada mesela diş teknisyeni arkadaşların fiil hizmet zammından mutlaka yararlandırılması gerekiyor. Yani orada sürekli kimyasal maddelerle uğraşıyorlar.
Evet, onlarla birebir.
Mesela işin hem zamandan hem de malzemeden faydalanmak adına şu an özel laboratuvarlarımız var. Özel diş laboratuvarlarımız. Mesela soğuk akrille protez, bu büyüklerimizin taktığı söküp takmalı protezler vardır.
Hı hı.
Soğuk akrille bunun bitimi yapılıyor. Soğuk akrille yapılan bir protezin bitimi her zaman kanserojen bir maddeyi ağızda taşımaktır. Kimse bunun incelemesini yapmıyor, tedbirini almıyor.
Evet.
Yani hastanelerde, devlet hastanelerinde yapılan protezler çok daha sağlığa uygundur o yönden. Çünkü zaman dilimlerine uyularaktan, yani kaliteli malzeme kullanılaraktan daha iyi şartlarda üretilen protezlerdir.
Hı hı.
Yani pek çok diş teknisyen arkadaş mesela bağ dokusu hastalığı, yani bağ dokusu hastalığına maruz kalmış. Yani tahmini rakamlar %10 seviyesinde.
Bu zararlı maddelerden temas.
Tabii zararlı maddelerden dolayı, onlarla temastan dolayı olan bir şey.
Hı hı.
Yani siz Sağlık Bakanlığı olarak önce bunların tedbirlerini almanız gerekiyor. Yani orada çalışanın iş sağlığı güvenliğini en iyi şekilde yapmanız gerekiyor.
Evet.
Ama maalesef şu an tabii bunun gerekçesi de gerçi geleceğiz o konuya ama 660 sayılı kanun hükmünde kararname çerçevesinde Sağlık Bakanlığı'nın yeniden yapılandırılması var.
Hı hı.
Tabii biz bunları epey bir dile getirdik. Şimdi 460 bin civarında sağlık personeli var Türkiye'de çalışan. Bu 460 bin civarında çalışan personelin bir gecede 660 sayılı kanun hükmünde kararname teşkilat yapısı kökten değiştirildi.
Bir gecede.
Bir gecede.
Evet.
2 Kasım 2011 tarihinde kanun hükmünde kararname yayınlanmıştı. 2 Kasım 2012 tarihinde, hatta Kurban Bayramı'ydı yanlış hatırlamıyorsam, 2 Kasım 2012 tarihi o tatile denk gelmişti. O tatilde arkadaşlarımız evlerinden çağrılarak da sözleşme imzalattırıldı kamu hastane birlikleri ile ilgili. Şimdi yeni yapılanma içerisinde Sağlık Bakanlığı, Kamu Hastane Birlikleri ve Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak 3'e ayrıldı. Yani şu an İzmir ilinde hem İl Sağlık Müdürümüz var, hem Halk Sağlığı Müdürümüz var, hem de Kamu Hastane Birlikleri ile ilgili 2 tane genel sekreterimiz var.
Evet.
Türkiye genelinde 100 tane genel sekreterimiz oluştu kamu hastane birlikleri ile beraber. Bunların altında 3'er tane yardımcıları var.
Hı hı.
Yine yatak sayısı 250'nin üzerinde olan hastanelerde hastane yöneticisi ve eğitim araştırma hastanelerinde hastane yöneticisi, yine hastane müdürü, başhekimi, başhemşiresi şeklinde yeni bir yapılanma içerisine girdik. Geçtiğimiz günlerde bir milletvekilimizle görüştük bu konuyu. Tabii bir araya geldiğimizde genelde böyle hemen sağlığa dalıyoruz. Sağlık olduğu için branşımız.
Evet.
Şimdi Türkiye'de 8300 tane sözleşmeli personelimiz var. 2000 tane de uzman sözleşmeli personelimiz oluyor kamu hastane birliklerinde. 8300 tane sözleşmeli personelimizin kriterleri genel sekreter olması için 8 yıllık iş tecrübesi ve 4 yıllık fakülte mezunu olmasıyla başlıyor.
Hı hı.
İşte hastane yöneticisi ya da başhekim müdür olması için 5 yıllık iş tecrübesi Ve 8 yıllık, 5 yıllık iş tecrübesi ve 4 yıllık fakülte mezunu olması gerekiyor yine.
Gerekiyor. Evet.
Şu an Türkiye'de bu arkadaşlar sözleşme imzaladı. Bazı basın yayın organlarımızda yansıdı. Geçtiğimiz günlerde görmüşsünüzdür.
Hı hı. Evet.
İşte fırıncı, gevrekçi, kuaför bilmem ne, hastaneye müdür olarak bilmem ne olarak göreve başlayan insanlar var. Şimdi burası sağlık hizmeti veren bir kurum. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti anayasamıza göre de sağlık hizmetlerini devletin devlet eliyle verilmesi gerekiyor. Yani sosyal devlet olmanın gereği ve sağlık, eğitim, güvenlik, yargı gibi hizmetlerin içerisinde bulunan sağlık hizmetlerinde devlet tarafından tüm vatandaşlarına eşit ve ücretsiz verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ancak şu an itibariyle gittiğimiz yolda maalesef sağlık hizmetleri özelleştirilip ve özelleştirilme yolunda hızlı bir adımla adım atarak gidiyoruz.
El değiştiriyor gibi gözüküyor.
Hızlı bir şekilde gidiyoruz. El değiştiriyor gibi.
Evet. Ahmet Bey, kısa bir reklam arasına gidelim istiyorsanız.
Şimdi estağfurullah, buyurun.
Efendim, reklamların ardından Sağlık Olsun programı kaldığı yerden devam edecek. Evet sevgili izleyiciler, reklamların ardından Sağlık Olsun programıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle Türk Sağlık Sen İzmir Bir Nolu Şube Başkanı Ahmet Doğruyol. Kendisiyle sağlıkta dönüşümü konuşuyoruz, sağlıktaki değişimleri konuşuyoruz ve aynı zamanda sağlık personellerinin neler istediklerini, neler yapmak istediklerini konuşuyoruz. Eğer sizin de bu konu hakkında sorunuz olursa 425 92 15 numaralı telefonlardan bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Burada Ahmet Bey'le sorularınızı yanıtlamayı bekliyoruz diyelim ve Ahmet Bey, kamu hastaneleri birliklerinden bahsediyorduk.
Evet.
İstiyorsanız devam edelim.
Tabii. İşte kamu hastane birliklerinde yeni sözleşme imzalayan arkadaşlarımız oldu. Mesela sözleşme imzalayan arkadaşlarımız da aynı zamanda sözleşme imzalarlarken istifa dilekçeleri de ellerinden alındı. Böyle bir sistem de var. Yani genel sekreterine kadar yani tüm arkadaşların elinden istifa dilekçeleri de alındı.
Hı hı.
Bu etik olarak biz doğru bulmuyoruz. Bunlar ayrıca hukuki bir geçerliliği olduğunu da zannetmiyoruz yani öyle bir şey de olmaz.
Düşünmüyorsunuz. Hı hı.
Ve bu 8300 tane kadrodan bahsediyorduk Ayşe Hanım. 8300 tane kadro yarın bir gün bir iktidar değişikliği olsa 8300 kadronun hepsi de değişebilir. Ve bu kadroların değişmesi durumunda emin olun ki o günün şartlarında büyük bir ihtimalle siyasi partilerimizde aday olan milletvekili adayları, belediye başkanı adayları bu kurumlara yönetici olarak işte
Hı hı.